Evet, değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Üzümlü Mahallesi'ndeyiz. Bandırma'ya yakın, Manyas Kuş Cenneti'ne yakın. beş yüz seksen beş metrekarelik bir yerin çekimine geldik. Yerimiz burası, çalı çırpı olmuş. Ee, şu alan bir aplikasyon yapılacak. Yani yer şu anda kaybolmuş gibi ama bir kısmı ekilmiş. beş yüz seksen beş metrekare meranın içerisinde, köyün dibinde bir yer. Bakın köy karşısı. Yerimiz de burası. beş yüz seksen beş metre. Şuralardan başlıyor. Burası yol değil, yan tarafı yol. Ee, güzel böyle tel avlu yap yaparsanız mesela yan tarafı yapmışlar. Ee, bakın arkadaşlar. Ee, daha önce biz satmıştık o yan tarafta konteyner koymuş. Köyün dibinde bir yer, böyle yer isteyenler için, ufak yer isteyenler için, köyün dibinde olsun, köye yakın olsun diyenler için bir konteyner koyacağım, şey yapacağım diyenler için şu alan, gördüğünüz şu alan, bakın bu gördüğünüz alandan böyle devam ediyor. Ee, sınır tespitleri ya, yapıldığı zaman daha net bir ortaya bir net bir alan çıkar. Şu anda tabii ki siz de göremiyorsunuz. Bakın komşu burada yapmış. İstanbul'dan birisine satmıştık burayı üç yıl öncesi falan. Konteyner yapmış. Su tankeri falan koymuş. Gelmiş işte ağaç ekmiş kenarlarına. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz.
Bölge buralarda daha çok zeytin ekili. altı yüz elli iki parsel Üzümlü Köyü, e, Balıkesir Gönen Üzümlü Köyü, sıfır ada altı yüz elli iki parsel, beş yüz seksen beş metrekare yer. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. beş yüz seksen beş metrekare yere talip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Çok güzel bir esinti var burada. Deniz havası var. Denize, Bandırma'ya, Erdek'e daha yakınsınız. Gönen'e burası aşağı yukarı bir on beş yirmi kilometre var. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.